Merhabalar, Hayatın İçinden Seda kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açıp güncel videolarımı takipte olmayı unutmayın. Kanalımda herkese hitap eden videolar paylaşmaktayım. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz ki mutfağımızda e, lavabolarımız tıkanıyor. Zaten başlıkta da görmüş olduğunuz üzere tıkanan lavaboyu nasıl açacağız ve o lavabodan gelen pis kokuya nasıl engel olacağız? Hemen geçelim bakalım. Bunun için her evde bulunan doğal malzemelerden kullanacağız arkadaşlar. Karbonat, limon tuzu. Hemen lavabonun içine limon tuzunu hatta dökelim. Ee, içine gelecek şekilde lavabonun. Aa, keşke hmm, unuttum ya. Keşke çekseydim şeyi, gitmediğini. <laughs> Nasıl gitmediğini. <laughs> Ya öyle mesela videolara e, denk geliyorum ki böyle artık dolmuş taşıyor lavabo. O şekilde değil ama benim lavaboda bayağı bir böyle zor gidiyordu. Şimdi zaten beraber çözüme ulaşacağız arkadaşlar. Üzerine de karbonat ya da karbonat yoksa kabartma tozu da olabilir. Böyle içine gelecek şekilde. Hatta karbonatı lavabonun içi beyazlaması için şöyle biraz dışarılara da dökeyim ben. Tüm paketi kullanayım. Üzerine sirke ekleyeceğiz ama herhangi bir sirke, beyaz, elma, üzüm fark etmez, hangi sirke varsa. Şimdi bakın zaten tepkimeye geçecek. Şuraları da dökeyim. Bakın nasıl fokurduyor, bakın. Aynı işlem içeride de oluyor. Benimki çok tıkanık olmadığı için hemen birden gitti. Hemen suyu açmayacağım ki e, aşağı doğru insin. Bu arada böyle lavabonun içine nasıl koku geliyor arkadaşlar. Nasıl koku geldi. Normalde bu kadar koku olmuyor. Ama üf, nasıl yani? İçerideki o pis kokuyu şu an tamamen dışarıya atmış oluyoruz. Yani sürekli lavabolarım kokuyor, işte giderlerim tıkanıyor diyenler mutlaka bunu deneyin arkadaşlar. Şimdi biraz sıcak suyu açalım.
İşte bu kadar arkadaşlar. Eğer lavabonuz bayağı tıkanıksa ona göre iki üç kere de uygulayabilirsiniz ya da e, limon tuzunu, e, karbonatı fazla koyabilirsiniz. Benim limon tuzum çok fazla yoktu. Olduğu kadar döktüm. Bunu siz kendinize göre ayarlayın arkadaşlar. Videomu beğenip paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoş kalın.